Ankara su kaçak nokta com su kaçağına tespitine geldik. Kaçağımız bu şekilde odanın duvarına vurmuş. E, termal kamerayla görüntülemeye gerek duymadık. Çünkü belli kısmı. Kaçağımızı dinliyoruz. Evet. En çok ses buradan geliyor. En yüksek yer burada sesin. Şimdi bu bölgeyi kırıp kaçağımızı tamir edeceğiz. Kaçağımızı tespit ettik. Tamirini yapacağız. Evet. Bu şekilde kaçağımızın tamirini yaptık. Ki kesildi. Ankara su kaçak nokta com mega tesisat.